New Age, Yeni Çağ tarikatı Batı'da. Yeni çağ, eski çağ hiç fark etmiyor. Hepsi aynı. Yani eskiden ya da Doğu toplumunda olanla Batı toplumunda olan prensip olarak, genel kurallar olarak kaideler üzerine kurulmuş olduğu zemini incelediğimizde aynı. Görünmeyen varlıklarla, ötelerle irtibat, Tanrı ile irtibat, Tanrı'dan ya da bazıları tanrılarından bir takım elçilerle bir takım mesajlar alıyor. Ve insanların gizemliliğe, bilinmeyene olan merakını kullanıyor. Ama burada enteresan bir şeyler var. Ben olaya bir psikiyatrist olarak nasıl?
Hocam bu bir sahtekarlık, şarlatanlık mı? Bu kadar basit mi? Hani bu, biz bunu şöyle diyebilir miyiz?
Yok yok yok. Ben öyle görmüyorum.
Ya bunların hepsi sahtekar, şarlatan, insanlığı kandırıyor, paralarını alıyor, onları uyutuyor. Böyle diyebilir mi? Bu kadar kolay mı? Yoksa bunun altında yatan bazı kullanılan gerçekler mi var?
Şimdi düşünün ki bundan on beş yirmi sene önceki bir şey ya da on beş sene kadar önce Fransa'da elli bin büyücü var diye haberler çıkmıştı. Bu yüz binlerle ifade ediliyor Amerika'da. Ve bunlardan bir tanesi Amerika'daki din olarak Amerikan mahkemeleri tarafından kabul edilmiş. on sene önceki üyesi dokuz milyon civarında. Hı hı. Yani din olarak te- tescil ediliyor. Burada neler oluyor da bir takım insanlar ya da bir yığın insanlar buralara geliyor. Hı hı. Nasıl geliyor? Neye hitap ediyorlar? İnsanda neyi yakalıyorlar? Ya da bunu hangi yöntemlerle, neyle, hangi güçle başarıyorlar? Yani yetenekli insanlar olduğu gerçek bu işin başındakilerin. Bu işin çok iyi bir gelir kaynağı olduğu, sektör olduğu ortada. Ama e, inançlar her zaman istifade edilen, her zaman kullanılan ve büyük kitleleri sömürmekte en etkin yöntem. En kolay yol. Tanrı'ya dayandınız mı? Biraz da işin içine gizem koydunuz mu? Çok kolay dikkat çekersiniz. Ve birçok insan gelir size doğru. Ve zannetmeyin ki bunlar akıl hastasıdır gelenler. Sadece. Elbette öyle olanlar da vardır. Ama sizi şaşırtacak derecede bürokrattan insanlarla, sizi şaşırtacak derecede isminin başında yüksek yüksek titirler olan insanlarla karşılaşırsınız ve bir yere öyle eski tabiriyle bağlanmıştır, yani intisap etmiştir ki yani nasıl oluyor diye şaşarsınız. Hocam. Şimdi bazı tablolarda bizim klasik tanımlamalara uymayan belirtiler ortaya çıkıyor. Nasıl belirtiler ortaya çıkıyor? Bunlar çok ilginç. Bu konuyu anlayabilmek için bunları bilmek lazım. Özellikle ben psikiyatristim. Bu konulardan başlıyorum. Yani niye bu konulardan başlıyorum? Şimdi gidiyor ki çocuk, genç kız, ben uykuya dalacağım anda eniştem geliyor. Uyanamıyorum. Bana tacizde bulunuyor.
Kan ter içinde sabah kalkıyor, akşam böyle oldu diyor. Ama o gün eniştesi gelmemiş eve.
Yok, hiç evde yok.
Evde yok. Zaman zaman geliyor diyelim ki, yani enişte olduğuna göre demek ki yani senede birkaç sefer gelecek diye düşünüyorum.
Bu sanrılar değil mi sizin meslek deyimiyle sanrı olarak?
Yani
Hani o kadar deyip geçebilir miyiz?
öyle algılayacağım şimdi ben bunu. Nasıl hı hı. öyle algılayacağım? Yani burada halüsinasyon var. Burada olmayan şeyi görüyor olarak var.
Hı hı.
Ama bakıyorum ki hasta normal konuşuyor. Bunun dışında bir belirtisi yok. Muhakemesi bozulmamış. Mantık bozulmamış. Duygulanımı bozulmamış. Sıkıntısını duyuyor sadece bu olayın. Diyor ki kadın benzeri bir kız hastası için babasının yakasına yapışıyor. Babasına hesap soruyor. Sen nasıl benim yatağıma gelirsin diye.
Facia olacak. Aile içi facia. Aile faciası.
Korkunç bir şey. Babasının eve girmesini istemiyor. Babam bu akşam eve gelirse ben bu evde olmayacağım diyor. Ama sonra ona bazı şeyler anlatıldığında, ispat edildiğinde, babasının mesela diyelim ki bir haftadır evde olmadığını, başka bir ülkeye gittiğini, başka bir şehre gittiğini anlatınca bu sefer acaba demeye başlıyor. Ne bunlar demeye başlıyor. Ama yaşadığı olay gerçek gibi algılıyor. Sonra normal konuşmasına devam ediyor. Normal okumasına devam ediyor. Yani bir hasta psikoz olacak, şizofren olacak, halüsinasyonlar görecek. Yani başkalarının görmediği bir şeylere beyni üretecek ve bu aynı zamanda da okula devam edecek ve başarılı olacak. Nasıl olacak? Yani beş dakika, on dakika, üç dakika, bir saat kötü, onun dışında senin benim gibi olacak. Hiçbir şey bozulmamış olacak.
İşte burada galiba e, tam da meselenin bam teline geliyoruz.
Öyle bir tablomuz yok. Ne var burada o zaman?
O zaman psikiyatri bilimi bunu nasıl, bu tabloyu nasıl tanımlıyor?
Evet. Yani burada yeni bir, yani bu, bir defa bu vakaların çok iyi incelenmesi lazım.
Nasıl bir çare buluyor? Yani pozitivist bir yaklaşımla bu tabloyu tam olarak algılamak, anlamak mümkün mü ya bilimsel açıdan, psikiyatri bilim açısından?
Bu tabloya, bu tabloya, bu fasaryadır. Bunları yapanlar, yani bu konulara inanmak hurafedir dediğiniz zaman, dediğimiz zaman ne olur biliyor musunuz? Hasta bizi bırakır hocaya gider. Papaza gider.
Nitekim olan zaten şu anda bu.
Medyuma gider.
Aslında bu oluyor.
Eğer biz böyle dersek.
Öyle oluyor. Yani hangi psikiyatri hocası?
Dolayısıyla hemen psikiyatristin damgası bu psikiyatrist inançsızdır. Olur. Dolayısıyla biz hastayı kaybederiz. Dolayısıyla bu yöntem yanlış. Dolayısıyla ne yapmak gerekecek? Sonra düşünün ki yıllarca
Hocam bu kısır döngü hep yaşanıyor. Biliyorsunuz siz bunu meslekten de biliyorsunuz. Sokaktaki vatandaştan da biz biliyoruz. Yani psik, vatandaş psikiyatriste gider, derdini istediği ya da umduğu şekilde çare bulamaz. Arkasından dediğiniz gibi cinciye, hocaya, büyücüye vesaire filan gider.
yani çare arayacak. Gitme diye nasıl mani olacaksınız? Gitme diyeceksiniz. Sizi bırakacak.
Şarlatan eline düşer sonra.
Sizi bırakacak, oraya gidecek. Yani burada yeni bir tanımlamaya ihtiyaç var. Hı hı. Bu tablo tanımlama, tanımlanması lazım. İki, Tanımlama böyle yapıldığında hangi tanımlamayı yapacaksak tedavilerin bununla ilintisi üzerinde, ilişkisi üzerinde, çelişkiler üzerinde mutlaka çok iyi araştırma yapılması lazım. Niye oluyor ya da ne, neden olmuyor? Ne oluyor da olmuyor? Tamam mı? <laughs> Sonra üçüncüsü, bu hastalar hangi şarlatanlara gidiyor? Bütün hepsine şarlatan demiş olsak bile ve bu şarlatanlar ne yapıyor? Tamam mı? Tibetli rahipten Oflu hocaya kadar ne yapıyorlar? Nasıl yapıyorlar? O psikolog arkadaşın çok güzel şeyde, psikolog e, profesörün, Fransızın şeyde Afrika'da yaptığı bir çalışma çok ilginç şeyler ortaya çıkarmış ve o şifacıların yöntemleri bakıyorum bizimkilerin yaptıklarının aynısı. Vatikan'ın uyguladığı yöntemlere bakıyorum ama Vatikan'ın yöntemlerinde çok başarısız. Yetmiyor onların yöntemleri. Exorcist filmini seyretmiş olsaydınız çoğu zaman yaramıyor.
Okunmuş su ve haç işe yaramıyor mu? <laughs>
Ya da bu işte gerçekten çok iyi, isterseniz adına telkin deyin, çok iyi telkin yapacak adamlar lazım. Bir de bu insanların incelenmesi gerekiyor. Ya bütün ülkelerde, bütün bürokrat, bürokratik kesimlerde e, medyumu olan bir insan var.
Hocam Beyaz Saray'da Reagan'ın meşhur bir e, Ronald Reagan'ın eski başkanlardan e, danıştığı büyücüsü vardı. E,
Büyü konusuna gelmedik. Gelebilirsek, gelebilir miyiz bilmiyorum. Ama İsrail büyücü, ya İsrail büyücülerle çalışıyor.
e, Türkiye'de bazı komutanlar kim e, kim rütbe alacak, kim alamayacak diye bazı e, bazı büyücülere ya da medyumlara danıştığına dair şeyler çıktı medyada.
Mossad büyücülerle çalışıyor.
Mossad diyorsunuz büyücülere danışıyor.
Onlar neyi nasıl biliyor onu konuşmak lazım.
Yani derken istihbarat servisleri büyücülere danışıyor diyorsunuz.
Birçok şey işin içine giriyor.